Alkışlarınızı Şehriban Hanım için alıyoruz. Hoş geldiniz Şehriban Hanım.
Hoş buldum Müge Hanım.
Buyurun, derdinizi anlatın bize.
Valla ben kocam beni bıraktı gitti.
Hı hı.
Budur bir hafta 10 gündür haber alamıyorum. Nereye gittiysen ben görmedim de. Yani mümkünse kocamı bulun istiyorum.
Evet.
Ben onu benim için çok önemli. Ben rica ediyorum siz beni onu bana bulun kocam benim için.
Nereye gitti kocanız şimdi?
Vallahi hiç bilmiyorum yani komşularımdan duyduğum kadarıyla diyorlar biriyle görüyorum bir şey yapıyorum.
Bana da birkaç resim gelmiş şimdi.
Ya yalan yalan.
Yo, ben size resimleri göstereyim. Siz ekrana bakın. Hiç yalan gibi durmuyor.
Bak Müge Hanım yalan o Gülten yapıyor her şeyi.
Çok mutlu görünüyor. Ben yine de sizi kırmamak için buraya aldım konuk.
Heh, teşekkür ederim.
Bir tanıdığın aracılığıyla.
Teşekkür ederim.
Buyurun, resimler ortada.
Ay bak. Bak. Bak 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 video almışlar.
Evet. Evet.
Hayır bu şey değil. Yok. Benim kocam değildir.
Nasıl değil?
Gerçekten. He, çok benziyor. Çünkü şimdi sen belki bilmiyorsun. Benim çocuk arkadaşının oğlu şey okuyor. Bilgisayar mühendisliği. Diyor hani böyle senin yüzünü alıyorlar koyuyorlar oraya. O onu heh, ha, Photoshop'la onu videoya koymuşlar canım benim.
Ha, Photoshop'ta yaptınız siz bunu.
Çünkü benim kocam öyle yapmıyor.
Şehriban Hanım, bence siz Mustafa Bey'den vazgeçin.
Yok.
Benim duyumlarıma göre sizi kesinlikle görmek istemiyormuş. Yani 20 yılda zor dayanmış diyorlar. Sizi kırmak da istemiyorum. Çok da anlatmak istemiyorum ama.
Yok benim şeyim yok. Benim kötü bir yanım yok Müge Hanım. 20 yıl ben öyle çekince yani öyle konuşmayın.
Ama Mustafa Bey öyle anlattı.
Bu sizin lafınız. Bu hayır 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 yok yok bu senin lafın.
Hayır hayır, telefona. Ha şimdi televizyona bağlansın istiyorsanız burada da anlatsın mı?
Bak bak bu senin lafın Mustafa'nın cümlesi değil. Ben tanıyorum. Bu sen kendi lafının üstüne koya koya söyleme burada milletin içinde ayıptır.
Öyle mi?
Yani benim sana saygım var ama güzel konuş.
Hayır, ben sizi kırmamak için bağlamak istemedim.
Hayır öyle bir şey yok yani. Sen uyduruyorsun biraz. Bilmiyorum ben seni böyle bilmiyordum.
Hayır, demiş ki işte 20 yıldır çok bile dayandım.
Hayır.
Yani o asla bir kadın değil.
Heh.
Yani erkek bile olamaz.
Hayır hayır hayır. Yalan söylemiş. Sen bu cümleleri nereden buluyorsun? Nereden topluyorsun? Getiriyorsun bilmiyorum. Bunu kimden öğrenmişsin? 10 tane de üstüne koyuyor söylüyor. Hayır. Yuh. Seyirci yani bir şey yapsın. Çünkü yalan yapıyorsunuz.
Ay lütfen şimdi provokeye gerek yok. Hiç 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 gerek yok.
Yani Müge Hanım ben böyle bilmiyordum.
Tamam.
Öyleyse ben terk ederim stüdyoyu. Güzel konuşun.
Hayır, terk edebilirsiniz de yani Mustafa Bey sizi istemiyor.
Ha.
Siz de vazgeçin. Ben de size dobra dobra söylüyorum.
Mustafa beni istiyor. Sen aramıza giriyorsun kesin. Sen niye bu kadar kendi yiyorsun Mustafa bana gelmesin diye?
Ha, ben mi giriyorum? Ha, 20 gündür ben mi vardım Şehriban Hanım? 20 gündür.
Siz niye böyle yapıyorsunuz Müge Hanım? Siz niye istemiyorsunuz biz mutlu olalım ha?
Ya biz niye istemeyelim Şehriban Hanım?
Ya senin gözün Mustafa'daysa git al sen şimdi niye bu kadar böyle emin konuşuyorsun?
Aa, ayıp ya.
Ay ya görüyorsunuz. Şimdi sen Mustafa ile konuştunuz mu Müge Hanım? Ha? Ya ha yuh.
Ya evet.
Sana yuh diyorlar.
Yo hayır, size yok.
Yuh be. Yuh gerçekten yani. <laughs>